İtfaiye çağırın. Saatede yangın var. Neden?
Çünkü Tuval Yanıkoğlu burada.
Uyarmadı demeyin, demeyin. Yakıyorum her yanı, her yanı. Asi, şu Dido'yu da ara. O güzellik uykusundan kalkamaz. Akşam olur o gelene kadar. And where is my coffee?
Sultanım. Tada!
Sen bu saatte burada. Öldüğümde cennete mi düştün? Kıyafetler giyilmiş, kahve ikramları.
E sana hizmet etmeyeceğim de kime hizmet edeceğim? Hocaların hocası. Sen bana dağış dedin ve kafam açıldı benim. Ya ver ellerini öpeceğim.
E yok yok, kalsın tatlım. Ama çok istiyorsan şakaklarıma masaj yapabilirsin. Kreativiteden migrenim azdı da. Oh, şimdi oldu bak. Sen şu kafana taş düşme meselesini bir daha anlatsana.
Eski Didem'i gömdüm artık Tuval. Yeniden doğuyorum. Murat'a değiştiğimi göstereceğim. Ve onu yeniden kazanacağım.
Çok güzel, süper. Elin hafifmiş kız.
Hafta sonu Gölem'de çekim var biliyorsun. Ve doğum günüme denk geliyor. İşte o gün benim yeniden dirilişim olacak.
Aferin, aferin.
Gittim paşa paşa özrümü diledim o hayatta. Murat'ın onu eve bıraktığını gördüm. Ama ben ne yaptım? Görmemezlikten geldim. Baktım kızın üstünde benimkinin kıyafetleri var. Ama ben ne yaptım? Sustum, içime attım, sabrettim, dinliyormuş gibi yaptım. Sıktım dişimi, sıktım. Sonra ne yaptım?
Ne yaptın? Yine yap. Sarstı ama çok iyi geldi.
Kobra Cenk'i aradım.
<laughs> Evet, evet. Cenk kim pardon?
Murat Bey, Doruk Bey. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Didem Hanım.
Lütfen belirtmeme izin verin. Bu kıymetli şirketin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Yeni atılımlarla ivme kazanıp sektörün önemli bir faktörü olacağımıza inancım tam.
Güzel.
Bu konuda üzerime düşeni eksiksiz yapacağıma şüpheniz olmasın.
Ne mutlu bize o zaman.
Ben arkadaşları bekletmeyeyim o zaman. <laughs> Profesyonellik bunu gerektirir çünkü. Sonuçta hepimiz emekçiyiz değil mi?
Tamam. Müsaade sizin, buyurun. Ben odama çıkıyorum.
Ben de burada kalıp bir paranormal aktivitenin kaynağına ineyim. Yani burada doğaüstü, insanüstü ve olağanüstü durumlar söz konusu.
Günaydın Murat Bey.
Günaydın.
Günaydın Çağla.
Bella Moda Max'tan aradılar. Görüşme talebimize olumlu bakıyorlarmış efendim.
Saat ikide de şirket avukatlarıyla, üçte de Sadi Bey'le toplantınız var. Ayrıca...
Sordun mu?
Anlamadım.
Günlük programı merak etsem sorardım değil mi?
Merak etse sorardı.
Asistanınıza söyleyeyim bana bir kahve getirsin.
Asistanım kahve götürsün. Hemen.
Nesi var bunun ya?
Nesi olacak? Ay. Nesi olacak? Solundan kalkmış yine. Koş espressosunu götür. Hemen. Fırla. Fırla.
Günaydın demediği gibi bir dövmediği kaldı.
O sana öyle gelmiştir bir tanem. Sonuçta orası bir iş yeri. Ne yapsaydı seni görür görmez herkesin içinde boynuna mı sarılsaydı adamcağız?
Çağla'ya dedi ama.
Aa, gitsin Çağla'yla beraber olsun o zaman. Öküz. Bildiğin dengesiz canım.
Yangına körükle gitmez misin İpekçim lütfen?
Ya ben bir de sabahın köründe kalkıp beyefendiye kendi ellerimle kek hazırlıyorum salak gibi.
Öyle deme canımın içi. Keki yesin onun aklı başına gelir. Unutma bir erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer.
Verme kız verme. İyice kendini bir halt zannetmesin.
Ver arkadaşım ver, hem pişirmişsin o kadar. Hem belki adam sabahları aksi uyanan tiplerdendir, tanımıyoruz ki.
Tipi bassın, zıkkım yesin.
<sighs> Keki yesin, modu düzelsin.
Bence o keki al, kafasına geçir, aklı başına gelsin.
Ellerinle yedir, aklı başından gitsin.
Kızlar gerçekten çok yardımcı oldunuz. Teşekkürler. Dubleli ve sadeli kahvemiz. Yanına da küçük bir sürpriz. Müessesemizin ikramıdır.
Bu nedir?
Bilmem. Ev yapımı kek gibi duruyor.
Tatlı sevmem, götür.
Ama ben yaptım. O kadar da kötü bir aşçı olmadığımın kanıtı. Yani sizin için. Aslında biraz da kendim için. Çünkü dünkü rezillikten sonra
Dün ne oldu ki?
<laughs> iddialaştık. Sonra ben kaybettim. Sonra şey oldu.
Dün dünde kaldı Hayat Hanım. Bugün başka bir gün. Arkasına bakanlar çoğu zaman tökezleyip düşerler. Size de aynı bakış açısını tavsiye ederim.
Tamam. Peki öyle yaparım. Başka bir emriniz yoksa ben...
Olursa söylerim. Ha.
Buyurun.
Babanız nasıl?
İyiyim. Gayet iyi.
Nesi varmış peki?
Bilmiyorum. Tansiyon herhalde. Sorduğunuz için teşekkür ederim.
Tamam çık.
İpek haklı kızım. Dengesiz işte. Dünkü adam kim, bugünkü Murat kim? Resmen oyun oynuyor benimle ya. Sen de sabah köründe kalkıp bu manyak için kendi ellerinde kek yapıyorsun Allah'ın sapı. Topluyorsun hemen kendini. Canım ciğeri beş para etmez bir adam için gözyaşı dökmek yasak sana. Aferin böyle. İşine odaklanıyorsun.